Başmakaleler bir. İslam Dergisi Başmakaleleri. Mahmud Esat Coşan. Aralık bin dokuz yüz doksan altı. Kandiller ve Fani Dünya. Mukaddes Miraç Kandili, Recep'in yirmi yedinci gecesi. Cümle mümin ve Müslüman kardeşlerime mübarek olsun. Ekremül Ekremin ve Erhamür Rahimin olan Yüce Allah Celle Celaluhu, o müstesna gece hürmetine bizleri af ve mağfiret buyursun. Rahmetine daldırsın, rızasına erdirsin, iki cihanda aziz ve bahtiyar kılsın. Nice nice yıllar muammer edip, ibadet ve taat işlemeye, hayır hasenat yapmaya muvaffak eylesin. Huzuruna sevdiği, razı olduğu kullar olarak varmak, cemaliyle müşerref olmak nasip buyursun. Recep-i Şerif geçiyor, tevbe ayı, oruç ayı, hazırlık ve Ekim ayı bitmek üzere. Sevgili Peygamberimiz, serverimiz, önderimiz, her şeyimiz, başımızın tacı, gönüllerimizin mahbubu ve sultanı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ayı Şaban-ı Şerif geliyor. İçinde mübarek Berat Kandili var. Bütün sene için çok önemli bir gece. Şaban'da Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i seniyyesine sımsıkı sarılmalı, ona çok çok salatü selam getirmeli, Ramazan-ı Şerif'e iyice hazır hale gelmeliyiz. Aziz ömürlerimiz rüzgar gibi geçiyor, yıllar sular gibi akıyor, hayat sermayemiz gittikçe azalıyor. Her gün ayrılık ve kavuşma zamanı biraz daha yaklaşıyor. Dünyadan, akrabadan, dostlardan, meşgalelerden, yorgunluklardan, kederlerden, imtihandan ayrılma, ahiret dostlarına, Peygamberimize, Cenab-ı Hakk'ın didarına kavuşma zamanı. Orası için ne hazırlık yapıyoruz? Bizi cennete, ebedi ve sonsuz saadete ulaştıracak ne gibi ahmali salihamız var? Ömür muhasebemizin hasılası ne? Kârda mıyız, zararda mı? Huzura kabul edilebilecek miyiz? İki cihan güneşinin iltifatına nail olabilecek miyiz? Havz-ı Kevser'den içmek nasip ve müyesser olacak mı? Cennete girebilecek, Evliyaullah ve salihlerle beraber olabilecek miyiz? Sevdiklerimize sevimli, mutlu, iyi, güzel bir hal üzere kavuşabilecek miyiz? Acaba kabirde halimiz nice olacak? Mahşer günü ne gibi durumlarla karşılaşacağız? Mahkeme-i Kübra'da sorgulamamız nasıl sonuçlanacak? Yüzümüz ak, pak, pür nur, pür neşe mi, simsiyah, mosmor, buruşuk, kırışık, gamgin, pişman ve perişan mı olacak? Sıratı geçip cennete girecek miyiz?
El-İyazü billah nar-ı cehenneme düşüp cayır cayır yanacak mıyız? Bütün salih ve mübarek dostlardan ayrı düşmek, kafirlerle, zalimlerle, süfli, suçlu, asi, mücrim kullarla yan yana olmak, türlü türlü ezalara, cezalara uğramak, yüz binlerce sene o izbe pis kokulu, katranlı, karanlık, irinli, zakkumlu, işkenceli yerlerde azap çekmek ne fena ya Rabbi. Ey kardeş, gaflet uykusundan uyan, gerçekleri anla, istikbalde başa gelebilecek felaketleri düşün. Fani cihanın aldatıcı lezzetlerine kapılma, şeytana kanma, gafillik ve cahillikten kendini kurtar, gayrete gel, tedbir al, İslam'a sarıl, gerçek Müslüman ol, ahiret için çalış, kendini cehennemden kurtarmaya bak, cenneti elden kaçırma, bir saniyeni bile boşa geçirme. Bu dünya kimseye kalmadı ve kalmayacak. Sen de bir gün mutlaka buradan göç edeceksin. Ölüm ansızın ve habersiz geliverir. Bir gün kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında Azrail aleyhisselam yakana yapışıverir. Akıllı Müslüman ölüme hazırlıklı olandır, ahmak ise hevai nefsine uyup gaflette yüzen. Ya Rab, bizi gafletten uyandır, bize zikrinde, şükründe ve hüsn ibadetinde tevfikini refik eyle.